Lotus Hidrojen Plazma Kombi, ekonomik, güvenli ve çevreci, yeni nesil bir ısıtma sistemidir. Elektriği, kendi yakıtı olan hidrojen ve oksijen gazlarını üretmek için kullanır. Bir miktar suyu atomlarına ayırıp, aynı anda tekrar birleştirerek iki bin beş yüz derece ısı elde eder. Bu reaksiyon sonucu kazanda tekrar aynı miktarda su oluşur. Elektrik tüketim miktarı yapının ısı yalıtımına bağlıdır. Çünkü kombi alanı ısıttıktan sonra bekleme moduna geçer, elektrik harcamaz. Alandaki ısı ayarladığınız ısının altına düşünce devreye girer. Yalıtım ne kadar iyi ise o kadar az çalışır. Lotus Kombi sekiz yıldır birçok Avrupa ülkesinde kullanılmaktadır. Avrupa Birliği uyum belgesi ve test raporları vardır. Son derece sessiz çalışır. Dış ünitesi yoktur, çevreye rahatsızlık vermez. Banyo hariç, kapalı her yere kurulabilir. Yerden ısıtma veya klasik radyatörlü sisteme kolayca monte edilir. iki yüz yirmi volt tek faz veya üç yüz seksen volt üç faz ile çalışabilir. Dijital kontrol paneli ile kullanımı kolaydır. Çalışma saatleri haftalık programlanabilir. Lotus Kombi güneşten veya rüzgardan elde ettiğiniz elektrikle uyumlu şekilde çalışabilir. Lotus Kombi, güneş kolektöründeki sıcak suyu kullanarak güneşin sıcaklığını evinize taşıyabilir. Sürdürülebilir enerji ile uyumlu olması ısınma maliyetlerinizi çok düşürecektir. Kombi kazanlarımız uzun kullanım ömrüne sahiptir. iki yıl cihaz garantisi vardır. Yıllık rutin bakımında kazan su seviyesi ve genleşme tanklarının basınç kontrolü yapılır. Ev tipi kombilerimiz yüz metrekare. Villa tipi kombilerimiz üç yüz metrekare. Sanayi tipi kombilerimiz ise sekiz yüz metrekare alanı ısıtabilir. Daha büyük alanlar ise birden fazla sanayi tipi kullanılarak ısıtılabilir. Sıcak su ihtiyacınızı, kullandığınız kadar suyu anlık ısıtarak sağlar. Enerji tüketimi kıyaslaması yapacak olursak, elektrikli çalışan kombilerin rezistansı altı yüz derece ısı üretir. Isı pompalarında sıkıştırılan gaz yüz elli derece ısı üretir. Lotus Hidrojen Kombi iki bin beş yüz derece ısı üretir. Elektrik kullandığı süre daha kısadır çünkü kombimiz sistemdeki suyu çok daha kısa sürede ısıtır. Katı yakıtlı ısıtma sistemlerinden ise çok daha ekonomiktir. Otomatik çalıştığı için personel ihtiyacı yoktur. Bacaya ve projeye gerek yoktur çünkü karbon gazları üretmediği için zehirleme tehlikesi yoktur. Gaz depolamadığı için patlama tehlikesi yoktur. Yanma, kazandaki suyun içinde olduğu için yangın tehlikesi yoktur. Lotus Hidrojen Kombi ile güvenli, verimli, ekonomik, çevreci ısınma artık sizinle.